Herkese merhaba. Size mutfağımdan selamlayayım. Şimdi fırını göstereceğim size. Fırının içinde harika bir ekmek piş pişiyor. Dilim sürçtü. <laughs> Şimdi tekrar buraya gidiyoruz. Aman ya, hiç güleceğim yoktu. Şimdi güleceğim. Ay. Ekmeklerimi yaptım. Bu da böyle. Şimdi neye güleceğim yoktu dedim. Çörek otunu da babam buzdolabından çıkarmış. Bundan da sen. <laughs> Ay, güleceğim yoktu ya. Neyse serpelim hadi. Keşke önce fark etseydim. Harika. Üç tepsi ekmek. Bunlar iyice dinlendikten sonra, fırına çıkarttıktan sonra, iyice dinlendikten sonra çok güzel tost ekmeği gibi dilim dilim harika ekmekler olur. Pufi pufi. Ekmeklerimi gördünüz mü? Bir tepsi de fırında. Birazdan göstereceğim size. Bunlar pufi pufi kabaracak. Babam da buraya çörek otu koymuş. Bunlardan da ekledi. <laughs> Yeni fark ettim. Ekledim artık üzerine.
Bir de fırındaki. Ha, fırındakini sonra fark ettim. Fırındakinde çörek otu yok. Ama bayağı pufi pufi büyük ekmekler olacak. Hatta bir çıkarayım. Şöyle koyacağım kamerayı. Takmam lazım. Aman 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 aman. Fırın eldiveni falan hiçbir şey yok. Yanmasın sakın. Bu kadar uğraştım. <laughs> Ben yaptım ben. Ben yaptım ben. Pufi pufi. Pufi pufi. Bunu böyle tık tık olduğuna bakmayın. Üzerine havlu örttüğümde dinlenecek. Çok güzel ekmekler olacak. Şimdi ben diğerlerini de fırına koyayım. Acilen fırın boşa yanmasın. Bunu koyacağım. Hadi bakalım. Müthiş güzel olmuş. Bu ekmek dinlendiğinde üzerine biraz sonra bir havlusunu örteceğim. Buna mutfak havlusu. Dinlendiğinde bu kadar bir kupkuru olmayacak. Tam tost ekmeği için dilimlenir hale gelecek. Çok güzel. Tam istediğim gibi bu sefer başardım. <laughs> Bu sefer başardım. Allah'ın izniyle. Bunlar da böyle pufe pufe. Ben çörek otunu ki normalde ekmeğe çörek otu atmam aslında. Çörek otunu keke falan atarım ya da ne bileyim işte hadi poğaçaya falan. Ama babam çıkartmış buzdolabından çörek otunu oraya koymuş, çörek otu da ekledi. <laughs> Güldüm ya.
Üç tepsi ekmek olacak. Baya baya. Bunları iyice dinlendireceğim. Sonra dilimleyeceğim, dilimleyeceğim. Buzluğa atacağım. Hazırda ekmek olacak. Pufi pufi ekmek. Çiçek ekmek. Eskiden bakkallarda, marketlerde var ya, gerçi hala var herhalde bu çiçek ekmeklerden de. Ben kocaman bir tepsi çiçek ekmek yaptım. Daha odama gideceğim. Odamda da koyalım işlerim var. Ekmeklerimi görmek ister misiniz? Bakın ben yaptım. Selam. Size de merhaba. Bugün ekmek yaptım. Daha doğrusu bir sürü işte mutfağı falan topladım. Bulaşıkları dizdim makineye. Hamur yoğurttum. Kabarmaya koydum bunları. Bir tepsisi pişti. Bu iyice dinlendikten sonra şimdi tıkır tıkır üstü. Ama üzerine bunun havlusunu örteceğim. Dinlendireceğim. Bayağı bir dinlendireceğim. Bir de tepsiden çıkaracağım. Havlusunu örteceğim. İyice bir dinlenecek bunlar bir iki gün. Ondan sonra dilimleyeceğim. Kocaman bir büyük tava içinde de yine bir ekmek daha var. Tava ekmek, tava ben yaptım. <laughs> O da pufi pufi olacak. Asıl tost ekmeği olarak kolay dilimlenecek olan o. Yani bunlar da kolay dilimlenir de. Bunların mesela gene de hepsi de aynı hizada olmaz. Ya şöylemesine dilimliyorum ya böylemesine. Birkaç tanesi birbirinden uzun olur. Olsun. Ama çok güzel dilimlenmiş ekmekler çıkacak. Allah'ın izniyle süper tost ekmekleri hazırlanmış olacak. Asıl ekmeklerim orada. Bak, asıl tost ekmeği olacak bunlar onlar. Ha, bunlar da olur da fırındaki tava ekmeği kocaman tavanın içinde. Pufi pufi. Bir de orada tepsinin içinde çiçekli çiçekli.
O diğer ekmek piştiğinde tekrar yayın açarım. Şimdi biraz benim hali oturacağım. Dinleneyim. Yayını kapatıyorum. Birazdan tekrar açarım ekmek piştiğinde. Ya da odama mı gideyim? Ama odama gidersem unuturum. <laughs> Bunları ekmeklerin başında bekleyeceğim. Onlar güzelce pişireyim. Şimdilik hoşça kalın.